Gereksiz hoşbeşi ve samimiyeti hiç ama hiç sevmiyorum. Herkes geldiğine göre sevgili yeğenim neyi sevdiğimi size söyleyebilir.
Çalışmak dayıların en parlak demiri. İşleyen demir ışıldar manasında.
Heh, oldu şimdi. Fevkalade. O zaman çalışmaya başlayabiliriz. Bugün okçuluk ve dövüş konusu üzerine eğileceğiz. Hadi eğilelim. Ya bu yeni neslin de bu ironiden anlamama olayına hiç aşina değilim. Pek sanmıyorum ama... Hazır mısın?
Ha, hazır gibiyim galiba.
Acaba hazır mı göreceğiz. Efsun, eşleşmeler başlayabilir.
Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, yek, dü, se, can, pençe. Pençe, konuşuyor iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok, yok. Aman diyene vur bir tekme. Yek,
Çok güzel bir eşleşme oldu. Ben olsam ben de böyle eşleştirirdim hocam. En adili böyle oldu.
Niye hiç konuşmuyor?
Onun gözleri yeter.
Evet. Eşleşmeler tamam. Şimdi olayı açıklıyorum. Herkes tek atış yapacak. Buradaki amaç kimin ne kadar hazır olduğunu görmek. <laughs> Yani bence kasmayın diyeceğim ama kasın. Çünkü geleceğiniz tek atışa bağlı.
Hayrola İskender? Yayından daha gergin gördüm seni. O kadar korkma ya. Tüm gücümü kullanmayacağım.
Ben de öyle. Tebrikler. Güzel atıştı.
Efsun, biz nerede hata yaptık? Yani şu küçük İskender'i bile yenemiyor. On değil, yirmi atsın. <clears throat> Evet çocuklar. Tebrik ederim. Bravo. Ama hayat okçuluktan ibaret değil ki. Okçuluk okçuluk nereye kadar? Evet. Asıl karşılaşma başlasın.
İşte şimdi bitti.